Arkadaşlar çarpma bölmede sıfırdan başla test 1'deyiz. Soru 1. 8 çarpı 7 verilmiş arkadaşlar. Eğer bunu kafanızda tutmakta zorlanıyorsanız mesela şöyle yapabilirsiniz. Diyelim ki 8 çarpı 5 eşittir 40 diyelim. 2 tane daha 8 lazım bize. Artı 8 48 artı 8 daha 56 diyebilirsiniz arkadaşlar. 8 çarpı 7'yi aklınızda tutamıyorsanız önce 5 tanesini getirdik. Sonra bir tane daha getirdik arkadaşlar ve sonra bir tane daha getirdiğimizde 7 tane 8'i toplamış olduk. 4 kere 9 arkadaşlar. Burada da 10 çarpı 4 yapabilirsiniz. 40. Bir tane eksiltin arkadaşlar. 36. Değil mi? Böyle de aklınızda tutabilirsiniz. 6 kere 5 arkadaşlar. Yani bu biraz daha kolay diye düşünüyorum. Mesela isterseniz bunu şöyle yazabilirsiniz. 2 çarpı 3 çarpı 5 de yazabilirsiniz değil mi arkadaşlar? Bakın çarpmada sizden öğrenmenizi isteyeceğim en önemli şeylerden birisi arkadaşlar. Mesela 6 çarpı 5 ya siz 6 yerine 2 çarpı 3 yazabilirsiniz. Ya da 8 çarpı 5 geldi diyelim. 2 çarpı 4 çarpı 5 de yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada öğrenmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar 2 ile 5'in çarpımının 10 olması. O zaman şöyle düşünebiliriz. Yani biz bunu 2 çarpı 5 çarpı 3 diye de yazabiliriz. Bu 10 çarpı 3 olur. Bu da 30 olur arkadaşlar. Özellikle 6 çarpı 5 gibi sayılarda şu sayıların daha küçük çarpanları şeklinde yazdığınızda işler sizin için çok daha kolaylaşabilir. A 3 çarpı 5'miş arkadaşlar. B de 9 çarpı 6'ymış. A artı B toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Yani burada mesela 9 kere 6'yı ne diyelim? 54'ü hatırlamıyorsanız 9 çarpı 5'ten gidebilirsiniz. Burada 45 gelir. Bir tane daha 9 eksik değil mi? Çünkü bakın şunu bir eksilttim ya. Aslında bunu bir eksilttiğimde 9'dan 6 tane değil 5 tane almış oldum. Bir tane daha 9 eklersem 54 cevabını bulurum. 3 kere 5 de 15 geliyor arkadaşlar. Demek ki A 15 ise B de 54 ise bu ikisini toplayacağım arkadaşlar. Bu durumda ne edecek? 69 cevabını bulacağım. Soru 5 arkadaşlar. 3 tane çarpma işlemi var. Burada bilmen gereken ne? Tek tek çarpacaksın ve burada çarpmada önemli şeylerden birisi arkadaşlar. Sayıların yerlerini değiştirebiliriz. Bu durumda da hiçbir şey değişmeyecek arkadaşlar. Bunu öğrenmen, burada kavraman önemli. Bu soruda zaten bunu öğretmeye çalışıyor. O zaman arkadaşlar mesela 4 kere 2 kere 3 6 gelecek. Bu ikisi gittiğine göre arkadaşlar şu çarpma işlemi aynen buraya geliyor. 4 buraya geliyor. 24 cevabını bulacağız arkadaşlar. Soru kaçtayız arkadaşlar? 6'dayız. Diyor ki işlemlerden hangileri doğrudur? 8 kere 8 64 demiş arkadaşlar. Bu çok önemli. 8 çarpı 8 64 olması arkadaşlar. 4 çarpı 16'nın 64 olması. Bakın bunları şöyle üzerinde oynayabilecek kabiliyetinizin olması lazım. 8 çarpı 8 arkadaşlar 64 yazdım ya. Sen istersen bu 8'i 2 çarpı 4 çarpı 8 eşittir 64 de yazabilirsin. Mesela bu 2 ile 8'i çarptığında 16 olur. Çarpı 4 eşittir 64 de olur.
Devam edeceğim arkadaşlar. 8 çarpı 8 eşittir 64 ya. Bakın 8'i biz 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde yazabiliyoruz. Buradan da 2 çarpı 2 çarpı 2 geliyor değil mi? Şu 8 ve bu 8 arkadaşlar. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane aslında ne diyeceğim? 2'nin çarpımı 64 oldu. Ya da isterseniz şöyle bir değişiklik de yapalım. Bak 6 tane dedim ya. Şöyle 6 tane yazalım. 6 oldu inşallah. Şurası 4 arkadaşlar. Şurası 4 arkadaşlar. Şurası 4 oldu. O zaman 3 tane 4'ün çarpımı da 64 ediyor. Arkadaşlar çarpmada önemli olan şey şu anda tam da size açıklamaya çalıştığım şeyi oturtmanız. Yani bu sayıları farklı çarpanlar şeklinde yazabilirsiniz. İleride siz çarpanlara ayırmayı öğreneceksiniz. Mesela 6'yı çarpanlarına ayırıyorum. 3 ile 2 arkadaşlar. Mesela burada sonra 5'i de koymuş. O zaman ben buraya 5'i koyduğumda da aynı şeyi elde ederim. 3, mesela bunun çarpımı 10'a dönüşüyor. Çarpı 3'ten 30 geliyor arkadaşlar. 5 çarpanı ve 2 çarpanı olan her yerde 10 gelecek. Mesela şurada arkadaşlar 10 geliyor. 7 ile çarptığımızda da 70 olacak. Bu doğru arkadaşlar. Şu yanlış. Bu doğru. 1 ile 3 doğru diyeceğiz arkadaşlar. Diyor ki kare ve üçgen birer sayıyı temsil etmektedir. 7 ile bir şey çarpmışız, 35 gelmiş arkadaşlar. Yani 7 ile neyi çarparsak 35 eder. Mesela 7 ile 7'yi çarptığınızda 49 ettiğini aklınızda tutarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu durumda 7, bir tane 7 çıkartırsam 42 olur. Bu 7 çarpı 6'dır. Bir 7 daha çıkartırsam 35 olur. Bu da 7 çarpı 5'tir arkadaşlar. Yani burada zaten biraz ezberinizi güçlendirmeniz gerekiyor. 4 ile neyi çarparsam 32. 4 ile 10'u çarpsam 40 arkadaşlar. 4 ile 9'u çarpsam 36. Bak 4 4 aşağı geliyorum. 4 ile 8 çarpsam 32. Demek ki 8 diyeceğiz arkadaşlar. O zaman 5 ile ne diyeceğim? 8'in toplamı 13'tür deriz arkadaşlar. Tamam. 8'den başlayarak 8'er 8'er ritmik sayan bir kişinin söylediği 9. sayı kaçtır? Arkadaşlar burada söylemek istediği 8'er 8'er ritmik sayan bir kişiden kastı 8, 16, 24 yani yukarıya doğru gidiyor. 8 8 artırıyor ya da siz bunu çarpım tablosu olarak düşünseniz 8 çarpı 1 8 arkadaşlar. 8 çarpı 2 16. 8 çarpı 3 eşittir 24. 8 çarpı 4 eşittir 32. 8 çarpı 5 eşittir 40 arkadaşlar. 8 kere 6 48. 8 kere 7 56. 8 kere 8 64. 9. sayı bu 1, 2, 3, 8 geldi. 8 kere 9 da arkadaşlar 72 olacak. O zaman demek ki bizim 9. sayımız 72 olacak. Şimdi bu 9. soruda neyi göstermeye çalışıyor size arkadaşlar? Mesela 5 çarpı 3 eşittir 15 değil mi? Biz bunu 3 çarpı 5 de yazsak 15 gelecek. O zaman şöyle bir şey yazabilirsiniz. 5 çarpı 3 eşittir 3 çarpı 5 eşittir 15. Demek ki yani bu soruda test ettiği şey sen çarpmadaki sayıların yeri değişirse Sonucun değişip değişmediğini biliyor musun gibi bir şey test ediyor. Eğer burada 4'ü 8 ile çarpmışsa arkadaşlar buradaki 4'ü de 8 ile çarpması gerekiyor. O zaman biz K'ya diyeceğiz ki K arkadaşlar 8'dir diyeceğiz. Şimdi burada da arkadaşlar yine benzer bir şey yapmış. Bakın çarpmanın bu tarafında 3 tane sayı var. Çarpmanın bu tarafında da 3 sayı var arkadaşlar. Bakın 4'ler var. Evet tamam. 6'lar var. Evet tamam. Demek ki A'nın da 5 olması gerektiğini söyleriz arkadaşlar. Aynı zamanda şu pratiği de bir yapalım. 5 çarpı 6 çarpı 4 eşittir 4 çarpı A çarpı 6 diyeyim. Mesela 5 çarpı 6'nın yerine 3 çarpı 2, 4'ün yerine 2 çarpı 2 yazacağım. Şuradaki 4'ün yerine 2 çarpı 2 A yazacağım. 2 çarpı 3 gelecek arkadaşlar. Bakın burada eşitlik böyle çarpma olduğunda yani 15 işte eşittir 15 gelirse burayı 15'e bölüp burayı 15'e bölebiliyorsunuz. 1 eşittir 1 diyebiliyorsunuz. Hatta sonra bunu karşı aldığınızda 0 eşittir 1 eksi 1 eşittir 0 diyebiliyorsunuz. Neyse bunlar dursun. Burada şununla şunu sadeleştireceğim. Bununla bunu sadeleştireceğim. Bununla bunu sadeleştireceğim. 3 ile 3'ü sadeleştireceğim. Burada da arkadaşlar 5 eşittir A gelecek. Soru kaçtayız arkadaşlar? Soru 11'deyiz. 6 çarpı 3 işlemin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela ben dedim ki çarpmada öğrenmeniz gereken en önemli şey şudur. Mesela ben bunu 2 çarpı 8 yazabilirim değil mi arkadaşlar? Hatta bunu daha da ileri götürürüm. Bu 2 kalsın. 8'i 4 çarpı 2 çarpı 3 de yazabiliriz. Şurası 8 sonuçta. Hatta daha da ileri götürelim arkadaşlar. Aslında 16 var ya. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. Sonra da 3'ü koydum. Bunu böyle de yazabiliyorum. Mesela şunların çarpımı ne ediyor arkadaşlar? 6 ediyor. Şu 3'ünün çarpımı 8 ediyor. O zaman demek ki 8 çarpı 6 48. Yani bunun cevabı da 48'dir arkadaşlar. Peki başka nasıl yapabiliriz hocam? Hani kafamızdan biraz hızlandırmak istiyorum. Şöyle düşünelim. Burada 3 ile 16'yı çarpmış ya arkadaşlar. İsterseniz önce 1 ile 3 ile şu ondalık olan onda 10'luk basamaktakini çarpın. Onluk basamakta 10 var ya arkadaşlar. 3 kere 10 30. 3 kere 6 18. 18'i böyle yazabilirsiniz. Bu da 38 olur. Bakın bu çok yararlı bir bilgi olabilir arkadaşlar. Kafanızdan çarpma yapmak için işinize yarayacaktır. Tekrar söylüyorum. Şöyle sileyim arkadaşlar. Bizim elimizde 16 çarpı 3 var değil mi? Diyorum ki bak kafadan yapıyorum. 3 kere 10 30. Tamam. 30 cebimde. 3 kere 6 18. Tamam. 30 ile 18 çarpıyorum 48. Tamam. O zaman şöyle yaptım aslında. Bakın şu anda göstereceğim şey de çok önemli. 3 çarpı 10 artı 3 çarpı 6. Bakın. Ne yaptım arkadaşlar? Şöyle yazdım değil mi?
Şimdi bu nedir? 30 artı 18 eşittir 48. Okey, bu çok önemli bizim için arkadaşlar. Şimdi isterseniz arkadaşlar mesela bir etkisiz eleman. Onun için ben bunu direkt 5 çarpı 7 çarpı 2 çarpı 3'te yazabilirim. Çünkü bir etkisiz 1 kere 5 5. O zaman o hiç gitsin, kalabalık yapmasın. Ben size dedim ki arkadaşlar 5 ve 2 çarpanı görürseniz hemen onları çarpın 10. Tamam mı? Sonra 7 ile 3'ü çarpın arkadaşlar. O zaman şuraya çarpı 21 yazacağız. Böyle bu biraz da işlerinizi kolaylaştıracak ileride arkadaşlar. Peki mesela 21 çarpı 10. Böyle bir çarpmayı nasıl yaparız? Yani 10 ile çarpmak kolay bir şey aslında. Sayınızı yazın arkadaşlar. Sonra da sonuna 0 koyun. Mesela 13 çarpı 100 olsaydı arkadaşlar biz diyecektik ki 13'ü yazalım. Arkasına da 2 tane 0 ekleyelim diyecektik arkadaşlar. Okey, devam ediyoruz. Soru 13 arkadaşlar. Burada ne bulduk cevabı? 210 bulduk değil mi arkadaşlar? Yani isterseniz başka sırayla da yapabiliriz. 5 çarpı 7 çarpı 2 çarpı 3 ya. 5 kere 7 35 arkadaşlar. 35 çarpı 7 35 çarpı 2 35 çarpı 2 70 ediyor. 70 çarpı 3 de 210 ediyor. Ama işte bunları zihninizde yapmak zor olabilir. Onun için ben ne yaptım? 5 ile 2'yi çarptım. Hemen buraya 10 yazdım. 7 ile 3'ü çarptım. Hemen 21 yazdım ve bunun 210 olduğunu gördüm. Kesinlikle bunu yapın. 6'nın 10 katı. Kat arkadaşlar. Kat denince çarpılıyor değil mi? 6'nın 10 katı demek 6 çarpı 10 demek. Ya da 6'nın dediği için bence hatta şöyle yazmak sanki daha doğru. Sonuçlar aynı ama 6'nın 10 katı. Bilmiyorum. İki türlü de yazılabilir. İle 4 katı arasındaki fark kaçtır? Yani 6'nın 4 katı ne arkadaşlar? 4 ile çarpacağız. Bu 60 iken burası arkadaşlar 24 olacak. Arasındaki fark 60 eksi 24'tür değil mi? Yani o zaman burayı çıkartalım arkadaşlar. Şurası 0, 10'luk getirdim, 10 oldu. 10'dan 4 çıkarsa 6 gelir. Burası 5 kaldı ya. 5'ten 2 çıkarsa da 3 gelecek arkadaşlar. Böylece soru 13 kaç bulduk arkadaşlar? 36 bulduk. Çarpma işleminin etkisiz elemanı. Çarpma işleminin etkisiz elemanı 1'dir arkadaşlar. Çünkü 5 çarpı 1 eşittir 5 arkadaşlar. 14 çarpı 1 eşittir 14 arkadaşlar. İle yutan eleman çarpımı kaçtır? Arkadaşlar yutan eleman ne? 0. 5 çarpı 0 0 arkadaşlar. 14 çarpı 0 0. O zaman bize diyor ki etkisiz elemanla yutan eleman çarp 1 kere 0 0 olacak arkadaşlar. 14 0 diyebiliriz. Yukarıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır demiş arkadaşlar. Ben size bir şey söylemiştim. Demiştim ki yapabiliyorsanız arkadaşlar bakın 4 nedir? 2 çarpı 2'dir. 54 nedir arkadaşlar? 9 çarpı 6'dır. Peki 9 nedir? 3 çarpı 3'tür. 6 nedir? 3 çarpı 2'dir. O zaman bakın Ben şu çarpmayı nasıl yazacağım? Burası 4 arkadaşlar. 3 çarpı 3 yazdım. Burası 9. 3 çarpı 2 yazdım. Burası 6. Şurası da zaten 54 aslında. Bakın devam ediyorum. 2 çarpı 108. Burası ne? 54 çarpı 2 arkadaşlar. Eşittir diyorum. 2 çarpı 2 çarpı 54 ya. 54 de şuradan görüyorum. Ne gelecek? 9 çarpı 6 gelecek. Eşittir diyorum. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 3 dedim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane 2 var. 1, 2, 3 tane 2 var. 1, 2, 3 tane 3 var. 1, 2, 3. Bakın bunları çarpmadan çarpımların eşit olduğunu böyle de gösterebildim arkadaşlar. Şimdi sıra geldi 3 çarpı 72 arkadaşlar. 3 çarpı 72'de de ne yapayım? 3 çarpı 2 çarpı 36 diyeyim. Şurası arkadaşlar 72 aslında. Devam ettiriyorum arkadaşlar. Eşittir 3 çarpı 2 diyorum. 36'yı da ben 18 çarpı 2 yazmak istiyorum. O zaman 18 çarpı 2 diyorum. 18'de 9 çarpı 2. 9'u da 3 çarpı 3 yazacağım. Bakın şimdi. 3 çarpı 2 çarpı 9 için 3 çarpı 3 yazacağım. Şu 9'un yanındaki 2 ekleyeceğim. Sonra 2 ekleyeceğim. Ne oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 1, 2, 3 oldu. Soru 15'in cevabı ne diyor? Yukarıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır demiş arkadaşlar. Bu da aynı geldi. Ha, şunu atlamışım ben ya arkadaşlar. Bu az önce yanlış konuştum o zaman. Şu 2 ile 3 aynı değil. 1 ile 2 aynı. 3 de bunlarla aynı geldi. Sonuçta şuradaki çarpmada da 3 tane 2 var. 3 tane 3 var. Bu üçünde de aynı şey geliyor. Burada ise arkadaşlar 8 çarpı 22 ya. Bakın 22'yi 11 çarpı 2 yazabilirsiniz. 8'i 2 çarpı 2 çarpı 2 yazarsınız. Yani diğer çarpmalarda 11 ile alakası yok arkadaşlar. O zaman üçüncüsü farklıdır diyebilirim. Şu anda soru 16'dayız. Yukarıda verilen öncüllerden hangilerinde kutucuğa çarpma işlemi sembolü konulursa oluşacak işlem sonucu doğru olur. Arkadaşlar 8 kere 4 32 yanlış. 5 kere 12 60 arkadaşlar doğru. Bakın bunu biraz konuşalım. 12 çarpı 5 arkadaşlar. Ben size diyorum ki mesela bunu ikili bir şey yazabiliyor musunuz? Yazıyorsunuz değil mi? O zaman önce şunu çarpın arkadaşlar. Bu da o zaman 10 çarpı 6 eder. 10 çarpı 6 da 60 olduğunu görmek daha kolaydır. O zaman bu doğru arkadaşlar. 6 çarpı 11 de arkadaşlar ne edecek? 11 ile 6'yı çarpayım. 6 kere 1 6, 6 kere 1 6, 66. Bu da yanlış geldi. O zaman 16. soruda arkadaşlar sadece 2'nin doğru olduğunu söyleyebilirim. Yukarıda verilen işlemlerden hangilerinin sonucu doğrudur? Arkadaşlar çarpmadan göstermeye çalışacağım. Bu 10 çarpı 6'dır. 10 2 çarpı 5'tir. 6 2 çarpı 3'tür. Buraya bakacağım.
15 3 çarpı 5'tir. 4 2 çarpı 2'dir. Şimdi burada ne gelmişti arkadaşlar? Bakın 2 tane 2 var. Burada da 2 tane 2 var. 1 5 var, 1 5 var, 3 var, 3 var. Doğru arkadaşlar. 23 çarpı 6. Burada isterseniz bir klasik çarpma da yapalım. Onu da bir görmüş olun. 6 kere 3 arkadaşlar 18. 18'in 8 elde var 1. 6 kere 2 12, 1 de elde 138. Demek ki bu da doğru arkadaşlar. 707 çarpı 32. 32 çarpı 7 yapalım arkadaşlar. 7 kere 2 14, 14'ün 4'ü. Elde var 1 arkadaşlar. 7 kere 3 21, 1 daha 22, 224 geliyor. O zaman biz diyeceğiz ki 17'de 3 yanlış arkadaşlar. O zaman 1 ve 2'nin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. 18. soru. Diyor ki aşağıda özdeş 15 dosyalıktan 15 özdeş dosyalıktan. Ha, şunlar dosyalık arkadaşlar. Bunlardan 15 tane var. İlki ve sonuncusu gösterilmiştir. Dosyaların her bir rafında şekildeki gibi ikişer dosya olduğuna göre bu 15 dosyalıkta toplam kaç dosya vardır? Arkadaşlar birinci dosyada 2 dosya var. Tamam. Dosyalıkların her bir rafında şekildeki gibi ikişer dosya olduğuna göre. Tamam, bir dakika arkadaşlar, bakın bir şurada iki tane var, burada iki tane var, burada iki tane var, burada iki tane var. O zaman ben şöyle diyeceğim. Hani 15 tane dosyalık var ya, her dosyada şöyle bir raf, iki raf, 3 raf, 4 raf var. Her birinde 8 tane dosya var arkadaşlar. 8 tane dosya var. Bunu bir önce çözmemiz lazım. Yani 4 çarpı 2 tane. Ondan sonra 8'e karar kıldıysak bu 8'den de 15 tane var değil mi? O zaman 15 tane 8'in toplamını biz 8 çarpı 15 diye yazabiliyoruz. Bu durumda da ben size bir şey göstermiştim arkadaşlar. Kafadan çarpmak için. 8 kere 10'u çarp 80. 8 kere 5'i çarp 40. Değil mi? Topluyorsun. 120 geliyor arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? B şıkkı doğru diyeceğiz.